İyi pazarlar. Pazar manşetinde bendeniz Fatin Dağıstanlı bu haftada Akit TV ekranlarında karşınızdayım ve konuğum Avukat Hasan Ölçer'le birlikteyiz. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizler de Hasan Ölçer'le yapacağımız yayına katkı sağlayabilirsiniz. Türkiye'yi, bölgeyi, küresel dünyayı masaya yatıracağız. En sonunda da HSK'dan yeni dönemde beklentileri Avukat Hasan Ölçer'e soracağım ama ilk olarak Türkiye'yi nasıl okuyor Hasan Ölçer? Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyayı nasıl okuyor? Türkiye'nin yol haritasını nasıl okuyor? Ben bunu merak edenlerdenim.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Şimdi Türkiye'yi bölgeden ayrı düşünebilmek, dünyadan ayrı düşünebilmek asla mümkün değil. Zira Türkiye artık kendi içine kapanmış bir ülke mi olacak, yoksa bir küresel oyuncular arasında bir yeri olan, söz sahibi olan bir ülke mi olacak? Şimdi bunun da temel esprisi şurada. Yerli, milli ve kendine has düşüncesi olan, kendine has hesapları olan bir ülke mi olacak? Yoksa küresel oyunculara eklemlenecek ve onların bir piyonu gibi, onların bir temsilcisi gibi mi hareket edecek? Esas karar verilmesi gereken ve bundan sonra kurgulanacak oyunda bu kararın bir yansıması söz konusu olacak. Şu anda bizim ümit var olduğumuz çok önemli gelişmelerden bir tanesi tabii ki özellikle AK Parti iktidarı neticesinde bu konuya ilişkin, yani yerli olmaya ilişkin, milli olmaya ilişkin ve küresel anlamda ciddi bir oyuncu olmaya ilişkin bir takım çabalar söz konusu. Doğal olarak bu çabaların küresel oyuncular, özellikle diğer küresel büyük aktörler tarafından gayet tabii ki dışlanacağı ve onların önüne set çekileceği çok önemli şeyler var. Engeller konuluyor. Dolayısıyla da burada
Yani şu şey mi diyorsunuz, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi, kendi kararlarını kendisinin vermesi batılı aktörler tarafından iş içine sindirilemiyor ve tepki koyacaklardır buna diyorsunuz.
bu kesinlikle çok doğru özetlediniz. Aynen bunu demek istiyorum. Ki bunun çok önemli şimdiye kadar ki şeyleri de, teşebbüsleri de oldu. Bu teşebbüslerin en sonuncusu da malum işte 17-25 Aralık ve 15 Temmuz darbe girişimiydi. Bu artık küresel oyuncuların, dünyadaki küresel oyuncuların artık dışarıdan müdahalelerle rejim değişikliği yapma şeyleri, çağları geçti. Artık Ülkelerin içindeki kendi anlayışlarına uygun insanlar tarafından, gruplar tarafından onların tahrikiyle, onları tahrik ederek rejim değişikliği ve kendi istedikleri doğrultuda rejimin devamını sağlamaya yönelik çok ciddi bir şey var, çaba var. Aslında 17-25 Aralık'ı ve 15 Temmuz'u da ben böyle okuyorum ve böyle de okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu darbe teşebbüsü geçerli olmuş olsaydı, başarılı olmuş olsaydı belki de bugün artık Avrupa'nın, Amerika'nın istediği çok önemli, çok uysal ve onların çıkarlarına hizmet eden bir rejim olarak devam edecektik.
Niye Batı bu kadar Türkiye'yi önemsiyor?
Şimdi Batı'nın Türkiye'yi önemsemiş olması aslında Türkiye'nin ve Anadolu insanının ve Anadolu geçmişinin dünya üzerinde çok ciddi bir hakimiyeti, çok ciddi bir anlayış hakimiyeti var. Yani bu fiziki bir hakimiyetten ziyade bir potansiyel tehlikedir Türkiye. Hangi potansiyel tehlikedir? İşte İslam dünyası açısından, ezilen halklar açısından, işte üçüncü dünya ülkeleri açısından çok ciddi bir model, bir ümit kaynağı. Bu ümit kaynağı bir kıvılcım da olsa Batı ve Amerika buna tahammül etmek istemiyor. Yani bu potansiyeli bizden, içimizdeki insanlardan çok daha fazla görüyorlar. Bu tehlikeyi görüyorlar. Bu tehlikeyi bertaraf etmek için de ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Yani bunu ben kınamak adına veya niye böyle oluyor diye şey yapmıyorum, eleştirmiyorum. Bu olması gereken, onlar açısından olması gereken, bizim açımızdan da olması gereken buna karşı direnmek ve onların vehmettikleri o şeyi, o tehlikeyi biz daha canlı tutmak ve bunu realize etmek adına çok ciddi mücadele vermek durumundayız. Bu anlamda baktığınız zaman Avrupa'nın ve Amerika'nın, işte geçen siz de hatırlıyorsunuz, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin işte hükümet ve devlet başkanları Vatikan'da toplandılar. Şimdi normal şartlarda baktığınız zaman Vatikan'da bu toplantının ne işi var? Niye Vatikan'da böyle bir toplantı yapıyorlar? Burada dünyaya bir mesaj veriliyor. Bu mesajı doğru algılamak lazım, doğru okumak lazım. Ve buna karşı bu ümit ışığını, yeşeren ümit ışığını çok ciddi, çok düzgün ve çok daha realize edecek şekilde bizim canlı tutmamız lazım. Bunu yapmadığımız zaman rahmetli Ömer Lütfü Mete'nin çok güzel bir şeyi vardı. Türkiye gibi ülkelerde diyor, Amerikan çıkarlarına hizmet ederseniz diyor ve İsrail çıkarlarına dokunmazsanız çok rahatlıkla ülkeyi idare edersiniz diyor. Şimdi İşin kolayına mı kaçacağız? Yoksa gerçekten bizim şimdiye kadar savunduğumuz fikirleri, savunduğumuz ilkeleri hayata geçirmek için bu mücadelenin devamını mı sağlayacağız? Rahat edecek olursak, yani iktidarımızı devam ettirmek, yönetimi rahatlıkla idame ettirmek şeklinde bir düşüncemiz varsa, aynen Ömer Lütfi Mete'nin söylediği gibi Amerikan çıkarlarına hizmet ederiz, Avrupa ile entegre oluruz ve İsrail çıkarlarına da asla ve asla önüne engel çıkarmayız. O zaman da güllük gülistanlık bir ülke haline geliriz.
Bizim hedefimiz ne? Yani Türkiye'nin hedefi ne? Yani ya da 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde bu hedefi tutturamadık mı, tutturmadık mı, ne oldu? Ya da şimdi bizim önümüze koyduğumuz, yani Türkiye'nin hedefi ne? AK Parti'nin hedefi ne? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefi ne? Yeni Türkiye'nin hedefi ne? Ne olmak istiyoruz biz?
Şimdi ben şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ve AK Parti'nin hangi hedefte olduğunu çok net olarak söyleyemeyeceğim ama şunu çok rahatlıkla ifade edebilirim.
Hı hı.
Bu hedef ne olmalı?
Hı hı.
Yani benim şu anda üzerinde ilgilendiğim konu zaten bu.
Hı hı.
Yani bundan sonra nasıl bir ülke olmalıyız, nasıl bir yönetim tarzına sahip olmalıyız ve bundan sonra bizim çocuklarımıza, torunlarımıza nasıl bir ülke bırakmamız gerektiğini bunu konuşmak lazım aslında.
Hı hı. Nasıl bir ülke bırakmamız lazım?
Çünkü şimdi bakınız, ben çok net bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet 1923'te kurulduğu andan itibaren benim görüşüme göre neden taraf olduğuyla değil de neye karşı olduğuyla izah edilebilecek bir rejim kurdu.
Hı hı.
Yani tamamen İslam düşmanı, İslam'a aykırı ve İslami kırıntılara dahi tahammül edemeyen bir rejim kuruldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun çok bariz örnekleri işte daha sonraki şeylerde işte şapka devrimine, kılık kıyafetten, harf devriminden, şundan bundan falan filan her neyse. Bütün bunları tek tek sayabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar çünkü İslam'ı hatırlatan şeyler olduğu için tamamen yepyeni bir nesil yetiştirme, yepyeni bir ülke meydana getirmek için bir şey yapıldı, sistem kuruldu.
Hı hı.
Artık bu sistemin bu ülkede düzgün bir şekilde yürümeyeceği, yürümediği ki işte malum darbelerle hepsi net olarak ortaya çıktı.
Hı hı.
Onun için artık AK Parti iktidarı sonunda süresi boyunca işte biliyorsunuz girdiği bütün seçimlerde kazandı.
Hı hı.
Oyunu artırarak çıktı. Birkaç tane ufak tefek işte malum 7 Haziran'da bir çok ciddi bir oy düşüşü oldu. Fakat daha sonradan işte anayasa referandumuna kadar hep şeyler trend yükseldi. Şimdi burada AK Parti iktidarının yaptıklarından daha çok Müslüman Anadolu insanının Tayyip Erdoğan'da vehmettiği.
Hı hı.
Bakın bu vehmettiği çok önemli bir kelime. Yani Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin ne olduğundan daha çok Anadolu halkı Tayyip Erdoğan'da ne görüyor? Bu çok önemli. Ve bence Anadolu insanı Tayyip Erdoğan'da bu değişimi gerçekleştirecek. Bu yeni sistemi kuracak bir lider olarak görüyor. Yani Türk insanı, Anadolu insanı Avrupa'ya karşı çıktığınız zaman, Avrupa'nın yanlış uygulamalarına, dayatmalarına karşı çıktığınız zaman, Amerika'nın dayatmalarına karşı çıktığınız zaman, Rusya'nın dayatmalarına karşı çıktığınız zaman çok ciddi anlamda bir destek veriyor. Çünkü şimdiye kadar hep ezilmiş, bastırılmış, baskı altında kalmış ve delikanlı ve güçlü bir sese hasret kalmış bir anlayış içerisindeydi. Tayyip Erdoğan da bunu görüyor. Tayyip Erdoğan da bunu gördüğü için de Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti iktidarına tabii ki bir takım hizmetler yapıldı, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Onları tamamen ayrı, yani küçük hikayeden ayrı düşünüyorum bunları. Ben büyük fotoğrafı görmeye çalışıyorum. Bu büyük fotoğrafı gördüğün zaman Tayyip Erdoğan da bunu gördüğü için Türk insanı ve Anadolu insanı ve sizin de çok ısrarla sürekli vurguladığınız işte yerli ve milli bakış açısı, Tayyip Erdoğan da bunu görüyor. Onun için de bunu destekliyor ve bunun da böyle olmasını istiyor. Böyle olmasının devam etmesini istiyor. O anlamda bunun bu şekilde değerlendirilmesi lazım geldiğini düşünüyorum.
Evet, yani siz diyorsunuz ki 100 yıl boyunca İslam'la savaşan bir Türkiye Cumhuriyeti sistemi vardı aslında diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu sistem mi değişiyor şimdi?
Bu sistemi değiştirmeye çalışıyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani artık İslam'la barışık, bu toprakların düşünceleri, bu toprakların fikirleriyle barışık, bizim yüzyıllardır müktesebatımızla barışık, onları kullanan, onların gösterdiği ilkeler, onların birikimlerinin bugüne taşınması yolunda çok ciddi atılımlar olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii bunları da yapmaya kalkınca yeni Türkiye'yi yönetenler Batı, Haçlı Siyonistler de hiç kuşkusuz tepkilerini gösteriyorlar.
Çok doğal tabii ki.
Peki nereye gidiyor bu?
Tabii ki.
Yani Türkiye böyle bir sistem değişikliği arayışı, İslam'la barışma, bölgesel bir güç merkezi olma, küresel aktörlere karşı gelme, İslam dünyasını bir arada tutma mücadelesi verdikçe Batı'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Türkiye'ye hedef alma noktasında kalması şimdi ortaya çıplak bir fotoğraf olarak çıkıyor.
Doğru.
Büyük fotoğraf böyle bir şey. Peki bu nereye gidiyor sizce? Yani sizin görüşünüz ne? Yani en sonunda bu kafa kafaya gelmek diyorum ben buna. Yani bir savaş, bir üçüncü dünya savaşı açıkçası bizi bekliyor mu? Yani Türkiye kararlı bir şekilde durursa, Türkiye'nin kararlı duruşuna rağmen Avrupa Birliği üyesi ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri geri adım atmaz ise ne olacak?
Ki atmayacak.
Evet.
Atmayacak. Yani Türkiye'nin de atmaması lazım diye düşünüyorum.
Türkiye atacak mı? Hı hı.
Şimdi şöyle bakınız.
AK Parti iktidarları dönemince bizim dost meclislerinde, arkadaş çevremizde sürekli konuştuğumuz şöyle bir hadise var. Gayet tabii yol yapacaksınız, köprü yapacaksınız, bu ülkeyi imar edeceksiniz, mamur hale getireceksiniz falan filan. Bunlar tabii ki çok önemli şeyler. Aslında burada demokrasinin bir ikilemi söz konusu. Nasıl ikilemi söz konusu? Şimdi siz halka hizmet etmediğiniz zaman, halkın günlük hayatını kolaylaştırmadığınız zaman, yol yapmadığınız zaman, köprü yapmadığınız zaman, sağlıkta bir takım atılımlar yapmadığınız zaman halk size oy vermiyor. Bu çok doğal. Ama esas önemli olan şey...
Ama bu arada yaptığınız zaman da vermiyor. Şimdi 16 Nisan'da Ankara, İstanbul gibi büyük şehirler evete değil de hayıra daha fazla ilgi gösterdiler. Ki özellikle İstanbul. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yoğun desteklediği şehirlerden birisi İstanbul. 3.
Evet.
Boğaz Köprüsü, 3. Havalimanı, Avrasya derken aslında bütçenin büyük oranda aktarıldığı yer İstanbul olmuş olmasına rağmen halk 16 Nisan'da İstanbul'da hayır yönünde tercihini kullan.
Şimdi istiyorsanız oraya bir parantez açalım, onu unutmayalım.
Hı hı.
Ben demin söylediğim konuyu devam ettireyim, ondan sonra oraya gelelim. Şimdi doğal olarak bu hizmetleri yapacaksınız. Bu hizmetlerin yapılması lazım geldiğini herkes, aklı selim sahibi herkes söylüyor zaten. Böyle de olması gerekiyor. Ama öbür taraftan hiçbir zaman siz kendi hedefinizden uzaklaşmayacaksınız. Yani salt bu konuda yoğunlaşıp da diğer mesela diğer derken diğeri de açalım. Diğer dediğimiz konu şu anda 20-25 yaşındaki gençlerin hepsi AK Parti iktidarında doğdu. AK Parti iktidarında kendilerini buldu ve başka bir lideri tanımıyorlar. Yani Demirel'i tanımıyorlar, Ecevit'i tanımıyorlar, şunu tanımıyorlar, bunu tanımıyorlar.
Bu iyi bir şey değil mi?
Şimdi iyi bir şey de, iyi bir şey de ama neticesine bakalım. Şimdi bugün 20-25 yaşındaki gençlerin kaç tanesi Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti'yi destekliyor? Bu konuda çok ciddi bir şeyimiz var mı? Kamuoyu araştırmamız var mı? Ben şunu iddia ediyorum. Şu anda Türkiye genelinde %50 ise AK Parti'nin oy oranı, bu saydığım gençlikte en fazla %20'yi %25'i geçmez. Bunu şunun için söylüyorum. Bu gençlerin, bu çocukların daha sonra geleceğimizi teslim edeceğimiz, ülkemizi teslim edeceğimiz bu gençlerin çok daha donanımlı hale gelmeleri lazım. Hani Cumhurbaşkanımız şeyi söylüyor ya, hani dindar gençlik, kindar gençlik falan filan diye. Ama bu gençliğin yetişmesi için maalesef şimdiye kadar çok fazla bir şey yapılmadı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü siz insana yatırım yapmadığınız zaman, eğitime yatırım yapmadığınız zaman, işte düne kadar cemaatin bu kadar güçlenmesinin ana gerekçelerinden bir tanesi bu değil miydi?
Siz milli eğitimi getirdiniz, eğitim sistemini getirdiniz, cemaate teslim ettiniz. Yargıyı teslim ettiniz, polisi teslim ettiniz. Ondan sonra çok önemli kamu kurumlarını teslim ettiniz. Ha, burada bir takım zorunluluklar olabilir. Yetişmiş insan gücü, hazır işte alnı secdeye değen insanlar falan filan gibi bir değerlendirmeyle. Ama öbür taraftan da 7-8 sene Kültür Bakanlığı'nı CHP'nin genel sekreterliğini yapmış, CHP'nin kitabını yazmış Ertuğrul Günay'a teslim ettiniz. Öyle değil mi? Bu yenir yutulur şey mi? Yani şimdi
Gerçi Ertuğrul Günay'ın da Fethullah Gülen'le bağlantısı, yani hem solcu hem CHP'li hem CHP Genel Sekreterliği yapmış bir isim. Hem AK Parti'nin Kültür Bakanı hem de Fethullahçı terör örgütüyle de bağlantılı.
zaten şimdi FETÖ'yle bağlantılı olmak için illa namaz kılmak, oruç tutmak gerekmiyor yani.
Hı hı.
FETÖ'yle bağlantılı toplumun bütün kesimlerinden.
Hı hı.
Yani adamlar oyunu o kadar iyi kurgulamışlar ki Alevisinden en uç radikal Müslümanına kadar, öbür tarafta işte solcusundan liberaline kadar, küreselcisinden millisine kadar ne kadar kesim varsa hepsine nüfuz etmişler. Bu çok önemli bir şey söylediğiniz. Yani bugün yapılan operasyonlarda da işte Cumhuriyet Gazetesi'nden Sözcü Gazetesi'ne kadar, öbür tarafta ulusal neydi, ulusal sol mu, Gökçe Fırat falan filan gibi bir takım şeyler var, tipler var. Yani toplumun ne kadar kesimi varsa herkese nüfuz etmişler.
Aslında o zaman bir hemen parantez açalım yine. Hep çok parantez açıyoruz ama yani Amerika'da Donald Trump'la Erdoğan görüşmesinde gündeme gelen papazın FETÖ'yle ilişkisi.
Evet, gibi.
Yani bunu anlamlandırabilmek mesela mümkün bile değil.
Anlamlandırabilmek mümkün değil gibi gözükse de aslında çok anlamlı.
Hı hı. Hı hı.
Çok anlamlı. Niye? Şimdi
Şundan dolayı söyledim Hasan Bey onu anlamlandırabilmek. Geçen gün birisiyle karşılaştım. Aslında tarih de 1 Mayıs'tı. Ya dedim ki bir işçi grubu bir inşaatta çalışıyor. Siz de çalışıyorsunuz, ben de çalışıyorum.
hı
Ya bizim bugün normalde şey yapmamız, bayram yapmamız lazım derken oradan bir tanesi bana seslendi. Dedi ki ya benim dedi mağduriyetim daha fazla dedi. Ben devletteydim, öğretmendim. Bu FETÖ operasyonları çerçevesinde atıldım dedi.
hı
Aynı inşaatta babası da varmış. Kendisi öğretmenmiş, rehberlik öğretmeniymiş, atılmış. Babası da yukarıdan sesleniyor bana. Diyor ki biz Aleviyiz aynı zamanda. Bizim bunlarla ne ilgimiz olabilir dedi.
hı hı.
Sonra ben çocuk merak ettim o atılan öğretmenin niye atıldığını merak ettim. Ya dedim ki nedir yani? Ya dedi yok falan filan dedi. En sonunda ne dedi biliyor musunuz? Önemli olduğu için söylüyorum. Bunu birkaç defa daha da söyledim. Dedi ki benim dedi eşim ev hanımı ama telefonunda ByLock çıktı dedi.
Oo.
İlginç değil mi mesela?
Çok ilginç.
Yani hem Alevisiniz, hem öğretmensiniz, hem kendinizde değil, eşinizde, eşinizin telefonunda, eşiniz de ev hanımı ama ByLockçu.
Bu ha hı.
Yani tabii bunu derinlemesine tahlil etmek lazım. Yani genel fotoğraf içerisinde bunu nereye koyuyoruz onu değerlendirmek lazım.
Ha işte papaz, Alevi. Şimdi hayır, Alevi'den FETÖ'cü olur mu?
Yani olur.
Papazdan FETÖ'cü olur mu?
Tabii ki, tabii.
Sosyal Demokrat'tan, Sosyalist'ten, Marksist'ten, Ulusal Sol, Türk Solu gibi dergileri çıkartan isimlerden FETÖ'cü olur mu noktası oluşunca bambaşka bir fotoğraf oluyor.
Hmm. Demek ki bal gibi oluyor. Oluyor.
Ama şeyi merak ediyorum ben, işte bu FETÖ dosyasına geçelim biraz da şeyi merak ediyorum.
Hı hı.
Yani o soru kritik benim için. Türkiye Haçlı Siyonistlerle, İslam dünyasıyla Haçlı Siyonistlerin arasında bir savaşa ramak kaldı mı? Ben bunu merak ediyorum. Bunun içerisinde FETÖ hangi noktada duruyor? Onu da konuşalım ama.
Şimdi oradan zaten oraya geçmeye çalışıyorduk malum.
Hı.
Şimdi yeni bir nesil yetiştirmediğiniz zaman siz halkınızı bir takım zorluklara, bir takım yoksulluklara, bir takım sıkıntılara hazır hale getirmediğiniz zaman bu savaşta siz mağlup olursunuz.
Hı hı.
Nasıl mağlup olursunuz? Şimdi mesela Türkiye'de 3 gün internetin kesildiğini düşünün.
Hı hı.
Herhalde halk isyan eder değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra 5 gün elektriğin kesildiğini düşünün.
Hı hı.
Çok ciddi sıkıntılar yaşanır. Halbuki siz bu insanları bu zorluklara ve yokluklara alıştırırsanız, fikri anlamda alıştırırsanız, yani ne pahasına olursa olsun ben aç da kalsam, açıkta da kalsam ama bağımsızlığımdan, özgürlüğümden ve inancımdan taviz vermeyeceğim noktasında bu insanları dik duruşa alıştırırsanız o zaman problemlerin çoğunu halletmiş olursunuz.
Hı hı.
O zaman istediğiniz savaşa, istediğiniz mücadeleye şey yapabilirsiniz, girebilirsiniz. Çünkü halk, arkanızda çok ciddi bir halk desteği söz konusu olur. Bu gençlerin yetiştirilmesinden, yeni bir nesil yetiştirilmesinden benim kastım da bu.
Hı hı.
Yani bunlara hazırlık. Şimdi bir Avrupalı için mesela her gün bir tane bira içmemek, bir Alman için düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir İngiliz için haftada bir gün sinemaya gitmemek, tiyatroya gitmemek onlar için ölüm seviyesinde bir şey. Yani bundan taviz veremezler.
Hı hı.
Halbuki biz inançlı insanlar olarak bu lüksümüzden fedakarlık ve feragat etme bilinci içerisinde olmamız lazım.
Hı hı.
Bu mücadelede bu anlayışa sahip insanlarla birlikte yola çıkarsak o zaman bu savaşı kazanma şeyimiz, şansımız çok daha yüksek olur. Bu anlamda söylüyorum, nesil yetiştirmekten kastım bu.
Ama nesil yetiştirmekten de kastınız şimdi yani bir nesil yetiştirdi Fethullah Gülen. Daha doğrusu bir nesil yetiştirmedi.
Hı hı.
Neredeyse üç nesil yetiştirdi. Öyle değil mi?
Doğru, doğru.
Yani onların karşılığında ve bunun içinde bir 50-60 yıllık bir mücadele süreciydi. O evet, 40 yıllık yani bir nesil yetiştirebilmek, ikinci nesile aktarım yapabilmek için.
En az 40 yıllık. Doğru.
Şimdi Türkiye'nin böyle bir şey yapabilmesi bu saat itibariyle 20 yıl sonraya bir hazırlık olabilir. 30 yıl sonraya hazırlık olabilir. Yani Bugün için içinde bulunduğumuz durumda Haçlı Siyonistlerin İslam dünyasına yapacakları bir saldırı ve İslam dünyasına Türkiye'nin liderlik yapabilmesi çok mümkün değil mi demek istiyorsunuz?
Hı hı.
Ben bunu mu anlayacağım? Yani o nesil olmadığına göre.
Hayır, hayır, hayır. Şunu demek istiyorum. Şimdi biz hedefimizi ortaya koyalım.
Hı hı.
Bu hedefe adım adım yürümek için, adım adım bu hedefi gerçekleştirmek için neler yapılması gerekiyorsa bunları yapalım. Şimdi Türk insanı, Anadolu insanı zorda kaldığı zaman 15 Temmuz'da olduğu gibi, 15 Temmuz'da olduğu gibi. Şimdi çok net bir şey söyleyeyim. Bu mücadelenin içinde bir insan olarak televizyonda 15 Temmuz'da bir tankın altına yatan bir adam vardı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Birinci tankın altına yattı. Paletlerin arasında tank geçti. Ondan sonra kalktı.
Hı hı.
İkinci tankın altına tekrar yattı.
Hı hı.
Şimdi çok net bir şey söyleyeyim. Ben o adamın yerinde olmuş olsaydım birinci tanktan sağ salim kurtulduğum için hemen oradan kaçar giderdim.
Hı hı.
Ama o adam yani o kadar vatan sevgisi, o kadar millet sevgisi, o kadar ülke sevgisi içerisinde ikinci tankın altına da tereddütsüz yattı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Türk insanı zorda kaldığı zaman birçok şey yapabilecek durumda.
Hı hı.
Yeter ki şey yapsın, kafasına koysun. Onun için bir taraftan bu nesili yetiştirme çabası içerisindeyken öbür taraftan da bu dinamikleri de unutmamak lazım.
Evet.
Yani zorda kaldığımız zaman şey yaparız, başarırız.
Ama şu anlayış da var bizde. Ben bunu da merak ediyorum açıkçası. Yani biz yani bugün bizim neslimiz şunu diyor. Ya biz Batı'yla mücadele edemeyiz. Biz Amerika'yla mücadele edemeyiz. Yani Amerika'yla, Batı'yla, Haçlı Siyonistlerle karşı karşıya gelme ihtimalimiz bile yok. Nasıl geleceğiz biz bunlarla? Bilgide geriyiz, teknolojide geriyiz, sanayide geriyiz. Yani bunlarla tankımız yok, topumuz yok, tüfeğimiz yok. Nasıl bunlarla mücadele edebiliriz noktası. Yani Amerika ile Türkiye karşı karşıya kaldığında Amerika'nın Türkiye'yi bertaraf edebileceğine dönük bir değerlendirme hakim. Bu da o sizin söylediğiniz o 100 yıl boyunca Türkiye'nin, Türk insanının İslam'la kopartılması, İslam dünyasına, İslam coğrafyasına uzaklaştırılmasının etkileri mi?
Hı hı.
Yoksa biz hakikaten tarihimizi bilmiyor muyuz? Yani geleneklerimizi